Başlatın mı? Evet. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. Ve emma la ve len fel farku beynehuma min vucuhin. La ve len arasındaki fark birkaç yöndendir. Minha onlardan birisi enne len akedu fin nefi. Yani lenin nefye delaleti daha güçlü, daha vurguludur la'dan. Alel muhtarillezî cemzeme bihi zemahşeriyyu fi mufassalihi ve keşşafihi. Zemahşeri'nin hem Mufassal adlı kitabında, Nahve dair el Mufassal diye kitabında hem de Keşşaf tefsirinde buna cezmetmiş. Yani demiş ki len nefyi muekkede delalet eder. Hilâf-ı nuhati. Nahviler ise hayır demişler. Len nefye delalet eder. Tekit falan yok. Fe inne zâlike emrun yudreku bizzevki. Bu zevkle bilinen bir şeydir. Yani len acaba tekidli nefye delalet eder mi etmez mi? O kelamın zevkiyle, yani Arap lisanının zevkiyle, bu da neyle kazanılıyor? Bu sadece nahvle kazanılmaz. O ancak o dilin sütünü emmekle, ancak o şekilde. Yani dolayısıyla bu konuda Sibevi ve Kisai'nin zaman zaman yaptıkları gibi aslında o dönemde orijinal böyle Arap kabilelerine onu sormak gerekirdi. وَقَدْ وَافَقَهُ عَلَى ذَٰلِكَ كَثِيرٌ. Bu hususta yani lenin müekked nefye delalet ettiği hususunda birçok kimse efendim Zemahşeri'ye uymuş. Yani onlar da bu görüşü kabul etmiş. Hatta kâle ba'duhum, nahvilerden bazıları inne men'ahu, bunu men etmek, yani lenin müekked nefye delalet ettiğini kabul etmemek mukabaratun. Bile bile hakkı inkar etmektir. Kâle fil keşşaf, Zemahşeri rahimehullah keşşefte fekavluke len ukime muekkedun. Bu len ukime vurgulu bir nefidir. Ama la ukimu yani la o vurguya delalet etmiyor. Mesela ne gibi? Kema fi inni mukimun ve ene mukimun. Mesela inni mukimun da vurgu var. İnneyle o vurgu ene mukimun da yok. Neyse yani ve tabi aslında nefiyle ilgili ihtilaf, şeylerle ilgili ihtilaf sadece nefyin müekked nefye delalet edip etmemesinde değil. Yani hem o ihtilaf konusudur hem de nefyi müebbed. Yani çünkü nahvilerin bir kısmı Zemahşeri rahimehullah ve Mu'tezile alimlerinin nefyi müebbede delalet ettiğini söylüyorlar. Bunu da hani Mu'tezile kıyamet gününde ahirette de hiç kimse Allah'ı göremez diyorlar ya. İşte o görüşlerini oturtmak için yani dilin kullanımına oturtmak için len diyorlar, nefi müebbede delalet ediyor. Dolayısıyla Musa aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'ya Rabbi erini anzuru ileyke diye dua ettiğinde Allah Celle Celaluhu kâle len terani, beni göremezsin. Mu'tezile diyorlar ki onun manası asla, yani ebeden beni göremezsin. Evet. Ve minha yine len ile la arasındaki farklardan biri enne len lafzı li nefyil maznuni husuluhu, varlığı zannedilen şeyin nefyi için, kelamın nefyi için kullanılır. Yani birisi diyelim ki Ali'nin gideceğini zannediyor. Siz de ona karşı dersiniz ki len yezhebe Aliyyun. Ve la ise li nefyil meşkuki fihi, meşkuk yani olup olmaması şüpheli olan, kuşkulu, şekli olan. Şek ile zan arkadaşlar çok farklıdır. Zanda var olma canibi racih geliyor. Şekte ise ikisi aynı. Yani bir şey varlığıyla yokluğu aynı ama zanda ise olma canibi, var olma canibi daha güçlüdür. İşte len varlığı zannedilenin nefi içindir. La ise varlığı şüpheli, meşkuku fi olan içindir. Zekerehu İbn-i Zemelkani, bu İbn-i Zemelkani Tibyan adlı belagat kitabında zikretmiş.
Ve minha yine o farklardan len ile la arasındaki farklardan birisi enne len li te'bidin nefyi ki yukarıda söylemiştim. Evet, len müebbed nefye delalet eder. Zekerul fil keşşaf eyda, bunu da keşşafta zikretmiş. Nahu len yahluku zubaba. Burada mesela onlar bir kara sineği yaratamazlar. Asla yani. Ve len yuhlifallahu va'dehu. Allah Celle Celaluhu vaadini de asla ihlaf etmez. Yani sözünde durmama gibi bir durum asla olmaz. İkisinde de len tebid, müebbet nefye delalet eder. Ve bena aleyhi ve Zemahşeri buna bina etmiş. Yani bunun üzerine oturtmuş. Mezhebehul faside, o bozuk görüşünü, mezhebini yani görüşünü neyle ilgili? Filen tarani. Demin ki zaten bunu söyledi. Yani burada o insanların kıyamet ahirette de Allah'ı göremeyecekleri noktasındaki o görüşünü neye bina etmiş? Lenin müebbet nefye delalet ettiğine bina etmiş. Ama ve huve merdudun, bu görüş merduttur. Yani burada len terani o nefi müebbet nefi değil. Belki burada hani Musa Aleyhisselam Allah'ın cemalini görmeyi talep edince bir nevi bu işin bu dünyada mümkün olmadığını beyan için len kullanılmış. Ve innema istufide te'bidun nefi fi hateynil ayeteyni ve nahvihima min harici. Tabi bu innema istufide gizli bir sorunun cevabı. Soru şu. Siz dediniz ki len terani'de len nefi müebbede delalet etmiyor. Ama len yehluku zubaben len yuhlifallahu va'dehu orada delalet ediyor. Bu nasıl? İşte ona cevaben diyor. Ve innema istufide te'bidun nefi fi hateynil ayeteyni ve nahvihima. Bu iki ayet len yuhlifallahu va'dehu ve len yehluku zubaba ve onlara benzer yerlerde nefyin müebbediyeti Min haricin, yani buradan değil, yani kelamın haricinden anlaşılıyor. Ve akese zâlike İbn-i Zemelkani. Zemelkani şunu ters yapmış. Fakat şöyle demiş. Veya feceale Zemelkani cealelle linefyi ma karuba demiş, yakın bir şeyi nefyeder ve ademi imtidaden nefi ve lenin delalet ettiği nefi devam etmez demiş. Ve ceale la yemteddu ma'ahen nefyu ve demiş ki la ise la'nın delalet ettiği nefi uzar. Yani yemteddu ma'ahen, yani la uzayan bir nefye, devam eden bir nefye delalet eder. Kal ve Zemelkani der ki ve sirru zâlike, bunun esprisi nedir? Ki len nefyi ma karube içindir ve ademi imtidadı nefi içindir. La ise nefyin imtidadı için. Demiş ki bunun yani esprisi şu: ennel elfâze müşâkiretun lil maani. Yani lafızla mana arasında genelde müşakeret, uygunluk vardır. Yani tabi bu bir teoridir. Bazı kimseler, yani ehli ilim, bazı insanlar yani demişler lafız ile mana arasında bir münasebet var. Mesela hacer taşın ismidir. Bak Türkçedeki taş da onun telaffuzunda sertlik var. Hacer'de de sertlik var. Yani lafızla mana arasında böyle bir münasebet var. Mesela lin. Lin yumuşaklık anlamındadır. Bakınız kelimede linde, yani kendisinde manaya geçmeden önce bir ne var? Bir yumuşaklık var. Ama mesela sertliğin mana lafzı, yani sertliğe delalet eden sulb. Sulb. Orada sertlik var. Yani lafız ile mana arasında bir münasebet var. Mesela gevşekliğin ismi, mesela bir toprağın gevşekliği için rahu kullanılır. Rahu. Bakınız rahu lafzında da bir gevşeklik var. Ama onun mukabili şiddet, Şiddet böyle birbirini tutan güçlü toprak, onda da bir güç var. Yani dolayısıyla alimlerin bir kısmı dilciler demişler ki lafz ile mana arasında münasebet var. Tabi bundan hareketle Zemelkani diyor ki len lafzında uzama yok. Len duruyor. Bitti. Dolayısıyla onun delalet ettiği nefi de uzayan bir nefi değil. Ama la ise la lafız uzuyor. Öyleyse buna münasip olarak nefyinin de uzaması gerekir diyor. Evet. Ve la ahiruhel elifu, bakınız diyor. La'nın sonu eliftir. Vel elifu yumkinu imtidadu savti biha, sesi elifle uzatmak mümkündür. Ama nunda bihilaf nunda o yok. Fetabaka kullu lafzin ma'nahu, her lafız dolayısıyla manasına uygundur. Öyleyse len uzamayan nefye delalet eder. La ise de uzayan nefye delalet eder diyor Zemelkani. Ancak ona cevaben şöyle diyebiliriz. O lafız ile mana arasındaki uyum daimi bir şey değil. Yani bazen olmayabiliyor. Dolayısıyla bu işte hakem sadece lafız olamaz. Hakem belki Arapların kullanımıdır. Araplar leni müebbet nefide kullanmamışlarsa bizim mesela Mu'tezile'nin kalkıp görüşlerini dayatmak için lene tebid nefkini yüklemelerinin hiçbir mantığı olamaz. Evet. Sonra yani len diyelim ki tebid için kullanıldığını kabul etsek bile yine bu len terani Mu'tezile'ye hüccet olmaz. Çünkü o tebid dünya hayatı itibariyle de düşünülebilir. Yani sen dünya hayatında olduğun sürece ebeden göremezsin. Evet. Peki fetabak kullu zaman. Kal yine Zemelkani diyor ki وَلِذَٰلِكَ اَتَى bilen haythu lem yurid bihin nefşu mutlaka. Diyor len uzayan nefye delalet etmediği için ayet-i kerimede len terani. Çünkü haythu lem yurad bihi en nefşu mutlaka. Onunla mutlak nefyi kast edilmemiş. Bel fi dünya. Belki dünyadaki görmemeye, sen dünyada beni göremezsin.
Ve tela ve bila ve la getirilmiş fi kavli teala la tudrikul absar. Çünkü gözlerin Allah'ın Celle Celaluhu mahiyetini, zatının mahiyetini kavraması hem dünyada söz konusu değil, hem ahirette. Dolayısıyla bu uzayan nefi için la kullanılmıyor. Haythu uride nefyül idraki alel itlaq. Ve huve idrak mugayrun lirru'yeti. Rü'yete ay farklıdır rü'yete. Yani birçok şey görüyoruz ama mahiyetini kavrayamıyoruz. Bilmiyoruz. Tonlarca şeyler, milyonlarca şey görüyoruz ama mahiyetinin ne olduğunu kavrayamıyoruz. Dolayısıyla bu la tudrikul absar Mu'tezile'ye delil teşkil etmez. Yani insanlar Allah Celle Celaluhu'nun mahiyetini görmedik, bilemedikleri, kavrayamadıkları halde onu görebilirler. وَقَدْ نَقَلَ Ebu Hayyan fil İrtişaf. Ebu Hayyan İrtişaf adlı kitabında an bazı beyaniyin, bazı beyan alimlerden şunu nakletmiş. Ennena ennelen li nefyi ma karuba. Yakın bir şeyi nefyetmek içindir. Evet, yani yakın bir şeyi nefyetmek bu tabi iki şekilde anlaşılabilir. Yani yakın geçmiş zamanda sübutu yakın olan bir şeyi nefyetmek veya li nefyi ma karuba, yani nefyi yakın olan, nefyi yakın olan yani ne demek? Yani kısa süreli bir şeyin nefyi için. Ama velem yartadihi, fakat Ebu Hayyan bu görüşü şu kabul etmemiş. Bu görüşü beğenmemiş. Ve kavlihi ve kavli benim ve hassahu la ey hassa la bihi. Evet. Yani o manadadır. Şu beytte geçmişti arkadaşlar. Ne demiş bir dakika. İle ve littebidi lakin türike ve hassahu bihi. Yani tebidi la'ya has kılmış. Kim? Yani ve hassahu bila.
Yani tebidi la'ya tahsis etmiş. İbnül Hatib Zemleka. Yani İbnül Hatib Ez-Zemelkani ki demin görüşünü anlattık. O diyor ki hayır, len uzayan nefşi delalet etmez. La ona delalet eder. Peki. Kale diyor ya, kale yani Hatib diyor ki velen li nefşi ma kad karuba. Len yakın bir şey nefşi içindir. Yani nefşi yakın zamanda olan, kısa süreli olan bir şeyin nefşi için len gelir. Ama vel irtişafu fi hâzâ kad aba. İrtişafın sahibi bunu ne yapmış? Men etmiş. Yok demiş. Len bu manaya yani yakın nefşe gelmez. Evet. İbnül Hatib Ez-Zemelke kimdir? Huve Ebu'l Makarim Abdülvahid bin Abdülkerim bin Halef Ez-Zemelkani Ceddu Şeyh Kemaleddin Muhammed bin Ali bin Abdülvahid El-Fakih meşhur. Diyor kâne bu Zemelkani yani İbn-i Hatib Zemelkani mutemeyyizen fi ulumin iddetin, birçok ilimde bariz bir şahsiyetti. Habiran bil maani vel beyani vel edeb, <coughs> maani, beyan, edepte uzmandı. Mate bi Dimeşk, Dimeşk'te, Şam'da yani Muharrem ayında vefat etti. 651 senesinde. Ve lehu fi hâzel fenni et-tibyan. Bu İbn-i Hatib'in beyan ilminde Tibyan adlı kitabı var. O da kitabın celilun, kıymetli bir kitaptır. Ve zemleke bi fethi zai ve lami ve sukunul mimi. Zemelka. Zemelka. Hem çünkü diyor mimin de fethiyle. Veya zemleka yok afwan. Zeyn ve lam mim sukun zemleka. Vel kassu ha şöyle bi fethi zai ve lami ve sukunul mimi vel kasri. Yani za'nın fethi, lamın fethi, mimin sukunu ve kasrla. Yani eliften sonra hemze yok. Dolayısıyla zemleka. Diyor bu zemleka kariyetun bi Dimeşk. Şam'da bir köyün ismidir. Evet.
Emmel farku beyne lem ve lemma, bu ikisinin arasındaki fark ise femin evcuhun, o da birkaç vecihtendir. Hatta bazıları altı vecihten, yani altı yönden lem ve lemmanın ayrıldığı. Minha enne lemma li istigrak nefi, bu lemma nefyin devam ettiğine, ey ittisali bil hali daime, yani o nefyin daima veya genellikle tekellüm zamanı hazıra kadar, zamanı hazıra kadar devam ettiğin. Mesela siz lemma yahrucil emiru dediğinizde demek ki emir şu ana kadar çıkmamıştır. Ke kavlihi, mesela şair diyor: fe in kuntu me'kulen fekun hayra akili ve illa feedrikni ve lemma umezzaki. Eğer ben yenileceksem en iyi yiyici sen olun. Yani sen beni yiyin. Ve illa eğer beni yemezsen feedrikni, bana ulaş, yetiş. Bana yetiş. Ve lemma umezzaki. Hala şu ana kadar parçalanmadık halde bana ulaş. Bana yetiş. İşte ve lemma umezzaki, yani şu ana konuşma anına kadar parçalanmadığım halde bana yetiş. Bihilafi lem, lem istigrak nefye delalet etmez. Fe inne menfiha yahtemilu'l ittisala. Çünkü lemin menfisi, yani lem ile nefi edilen muttasıl olma ihtimali de var. Şu ayette olduğu gibi وَلَمْ أَكُنْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا. Ey Rabbim, senin duanla, yani sana yapmış olduğum duayla ben mutsuz, mahrum olmuyorum. O nefi muttasıldır yani. Bunu Zekeriya Aleyhisselam söylemişse ta konuşma anına kadar o devam ediyor. Ama vel inkita'a yahtemilul ittisale vel inkita'a. İnkita'a da muttasıldır. Yani nefşi, yani o lemle nefş edilen fiil önce menfiydi, sonra nefi kesildi, yani müsbet oldu. Mesela ne gibi? Lem yekun şey'en mezkura. Hel ete alel insani hinun mined-dehri lem yekun şey'en mezkura. Burada insan, evet, insanın üzerinde hiçbir, yani zikredilen bir şey olmadığı, yani olmayan, hiç varlığı olmayan bir Bir durum, bir husus olduğu önceleri yoktu. Yani insan önceleri anılan bir şey değildi ama sonra oldu. Evet, bu nefi, lemin nefi burada munkatahtır çünkü şimdi insan vardır. وَلِهَذَا جَازَ لَمْ يَكُنْ ثُمَّ كَانَ, yani böyle bir cümle kullansanız olur. Ama وَلَمْ يَجُزْ لَمَّا يَكُنْ ثُمَّ كَانَ, çünkü لَمَّا يَكُنْ ile ثُمَّ كَانَ birbiriyle çelişiyor. Lemma yekun şu ana kadar olmadığını delalet ediyor. Thumma kâne ise sonra olduğunu bu dolayısıyla çelişiyor. Bel yuqalu lemma yekun ve kad yekunu. Yani şu ana kadar olmadı ama bundan sonra olması bekleniyor. O kat da o zaman tevakku ifade eder. Peki bu nefşin lemmade ittisal için, lemde ise sadece ittisal olmadı. Bu bir fark. Ve minha yine lem ile lemma arasındaki farklardan birisi enne lem li nefi feale, fealenin nefi için. Yani birisi feale dese siz de onu nefyede etmek isterseniz lem yef'al dersiniz. Ama ve lemma ise li nefi kad feale. Yani muhatabınız sizinle konuşan kad feale Zeydun dese mesela siz de onun nefi için yani onun cevabında lemma kullanırsınız. Fehiye li te'kidin nefi. Bu nefin tekidi içindir. Hangisi? Lemma. Ve neşe'e an zâlike. Bundan şu doğmuş. Enne men fîhâ lâ yekûnu illâ qarîben minel hâli. O lemma ile nefi edilen daima hali hazıra yakın olur. Yani onun sübutu yakın olur. Mesela فَلَا يُقَالُ لَمَّا يَجِئ زَيْدٌ fil âmil mâzi. Lemma yeci Zeydun fil âm. Geçen sene Zeyd gelmedi. O menfi olan Zeyd'in meci'i ta geçen seneydi. Hala hazır yakın değil. Yani hali hazır yakın değil. Dolayısıyla bu kullanılmaz. Ama lem olabilir. Bihilaf lem. Ondan sonra ve ennehu mutevakkavun sübutu. Bu da bir fark. Yani lemma ile nef edilen bir şeyin varlığı bekleniyor.
Ama lemde yok. Mesela lemma yezûkû azâbi. Yani şu ana kadar azabımı tatmadılar ama bundan sonra beklenmektedir. Eylem yezûkû ilel âna ve zevkuhum lehu mutevakkahum. Bihilafi lem. Lem ise lemle nefi edilenin lem ile nefi edilen şeyin varlığı beklenmiyor. Ve lihâzâ bundan ötürü ecazu lem yakdi ma la yekûnu. Lem yakdi ma la yekûnu. Yani olmayan bir şeye karar vermedi. Çünkü burada bir çelişki yok. Ve onun olmayan bir şeye kararı beklenmiyor. Onun için lem yakdi ma la yekunu caizdir. Ama lemma yakdi ma la yekunu caiz değil. Çünkü kelamın evveliyle sonu birbiriyle çelişiyor. Evet arkadaşlar. Burada izninizle duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.